İnsanın bazen böyle neşe kaynağı ne diyeyim arkadaşları olur ya, o gençlerden bir tanesi.
Aynur Aydın, sevilen şarkılara imza atan ünlü şarkıcı, düşüne düşüne ulaştığı sonuçları, düşün düşün dert dirişin diyenleri nasıl kınadığını anlatmak üzere programımıza düş gücünden katılıyor. Mesut Yar'la Laf Çok tüm hızıyla devam ediyor.
Ozan Konak'a bu çirkin esprileri için çok teşekkür ediyoruz. Aynur hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok düşünür müsün?
Çok.
Vallahi.
Maalesef.
Ya düşünceli bir kız mısın yani? Hani böyle her şeyi böyle düşüne düşüne mi yaparsın?
Maalesef. Evet.
Ya öyle hayat çekilmez ki öyle yani.
Çok düşünürüm. Yani bence de.
Hı.
Yani onu biraz daha şey yapmaya, azaltmaya çalışıyorum tabii ki. Ama her insan gibi çok düşünüyoruz.
Onu öyle yapmak yerine onun şarkısını yapsan düşüne düşüne diye bir şey patlar belki.
Öyle yaptık zaten.
Ha. <laughs>
<laughs> Öyle yaptım.
Peki bir önce salla vardı değil mi?
Evet, salla vardı.
Ne kadar salladın?
Bu arada saçımı düzeltiyorum çaktırmadan. Bayağı komik oldu.
Sallama boş ver ya ama salla gitsin.
Hello.
Ha, güzel oldu.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu salla salladı mı istediğin gibi?
Yani ben açıkçası böyle çok fazla işte şarkı salladı, sallandı gibi bir büyük konuşmayı sevmiyorum.
Hı.
Sevildi diye düşünüyorum.
Hı.
Veriler onu gösteriyor. Elimden geleni yaptım. Ben şarkı üretmeyi çok seviyorum. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. Ve sesin insanlara iyi geldiğini ve şifa verdiğine inananlardanım.
İnanlardansın.
Onun için elimden geleni yapıyorum.
Yani mesela kaç hit bu iş ah tuttu dedirtiyor adama.
Vallahi bilmiyorum ben o şeye, yok hayır, ben hala yolun başında olduğumu düşünüyorum.
Benim yerime menajerim mi karar veriyor diyorsun işe?
Açıkçası çok fazla da ona takılmıyorum. Sevdiğim işi yapıyorum. Bundan para kazanabiliyorum. Hayatımı idame edebiliyorum. Bu benim için en önemli şey. Gerisi de bir şey.
Para deyince böyle bir yakınlaşasım geldi sana ya, para kazanmak falan. Bunlar güzel, sevdiği işi yapıp para kazanmak güzel bir şey.
Evet. Ama bayağı bir zaman aldı. Yani ben yıllar sonra para kazanmaya başladım bu işte.
Ne? Kaç yıl oldu başladı?
7 sene oldu.
7 yıl. Hiç kolay değil aslında değil mi?
7 yıl oldu. Hiç. Yani ben çok daha kolay tahmin ettim ama değilmiş.
İlk an nasıl, aklına ne geliyor? İlk yani hani başladığın günden bir şey var mı? Bir sekans var mı kafanda? Niye hatırlıyorsun?
Çok şey hatırlıyorum. Yani Stockholm'de o stüdyo aşamasında çok keyif aldığımı hatırlıyorum.
Stockholm'da olsam ben de keyif alırdım canım yani.
Evet, çok keyifliydi. Sonra İstanbul'a taşındım.
Hı hı.
Türkiye ile çok daha yakından tanıştım. Beni temelden değiştirdi, özüme döndüm, büyüttü. Her şey tabii ki istediğim gibi gitmedi. Ama bu da insanı büyütüyor.
Hı hı.
Öğreniyorsun, daha iyi oluyorsun. Onun için mutluyum yani şimdi.
Başka bir kültüre geliyorsun aslında. Yani ait olduğun bir kültür ama başka bir kültür. Ne olsa hani ona entegre olabilmek, içine girebilmek, sindirebilmek.
Evet. Evet.
Mesela ilk etapta o gerçekten duvara çarpmış gibi oluyor insan. O duvarı kolay yıktın mı?
Oldu, evet.
Yıkabildin mi? Ya da iyi dostların mı oldu?
Yıkabildim, evet.
Hmm. O.
Çünkü bence her şeyin cevabı sevgi.
Hı hı.
Sevgiyle bakarsan sevgi geri alırsın. Ben de hep sevgiyle baktım.
Aklında hep müzik mi vardı?
Hep.
Hep.
Ya da dansöz olacaktım.
Aa güzelmiş o.
Evet, çocukken dansöz olmak <laughs> istiyordum. Şaka değil bu arada.
Ne güzelmiş.
Annem babam pek sıcak bakmadı.
Genelde ebeveynler dansözlük konusunda biraz sıkıntı yaratabilirler, evet yani.
<laughs> Onun için ben de.
Sen onu halk oyunları diye yuttursaydın olabilirdi belki de öyle.
Değil mi? <laughs>
Hani yekten dansöz deyince ama filan diye düşünürler.
Evet.
Peki şey yaptın mı? Bunun okulunu okudun mu? Müziğin ya da dansözlüğün?
Evet, müzikal okuluna gittim. Çok uzun süre değil, 9 ay müzikal okuluna gittim.
Hı hı.
Ondan sonra daha sonra babam çıkarttı beni. Çünkü babam hiçbir zaman benim şarkıcı olmamı istemedi. Ondan sonra onun dışında tabii ki şan dersi aldım.
Hı hı.
Eğitimimi elimden geldiğince hala devam ediyor.
Hı hı. Çünkü yaptığın her işte aslında yeni bir eğitim değil mi?
Tabii.
Eskiden albümler çıkardı. Albümler çıkardı.
Hı hı.
Sonra yani çıkart biliyorsun az çok. Albümler çıkardı. Şimdi tane tane. <laughs> Bir şey kalmadı, az kaldı. Şimdi tane tane çıkartıyoruz. Tane tane.
Evet.
Atıyorum bir kek yapar gibi sürüyoruz piyasaya ve o keki paylaşıyoruz.
Cupcake.
Aynen öyle. Çabuk tüketilmesinden korkuyor musun?
Yok, benim genel olarak yaptığım işte hiçbir korkum yok.
Hı hı.
Eskiden vardı, artık yok. Çünkü
Eskiden neden korkardın mesela? Oradan başlayalım yine.
ya tabii ki böyle başaramamanın kaygısı vardı. Ondan sonra tutunabilecek miyim? İnsanlar beni sevecek mi? Anlayacaklar mı? Onun kaygısı vardı. Artık yok.
Hı. Ne zaman kayboldu tam olarak o kaygı?
Bugün.
Gitti değil mi? Sabah saatleri saat 10.30 civarında falan.
Bugün. <laughs> Yok, son 1-2 senedir yok.
Bir iki senedir. Özgüven. Özgüven o zaman
Aslında özgüven de değil. Çünkü bir takım biraz da kadere bırakıyorsun.
hı hı.
Çünkü ne kadar da kontrol etmeye çalışsan, ne kadar da plan yapsan, hayat seni bir şekilde farklı bir...
İstediği yere götürüyor.
Evet, aynen öyle.
Yani elinden tutup götürüyorsa onda sıkıntı yok da yani böyle zorla itiyorsa o fena bir şey.
Evet.
Peki kendini artık biraz daha yetkin hissediyor musun o ilk zamana olan? Yani biraz daha yetkinleştim. Artık biraz daha tek başıma.
Yetkinleşmek ne demek?
Yani daha ustalaşmak, daha kendi kendine yetmek, biraz daha eğitilmiş hissetmek kendini.
Tabii daha tecrübeli diyelim, daha tecrübeliyim.
Ha, tecrübe diyelim ya da. Hı hı.
Yani sahneye çıkıp da insanların da o sevgisini, şarkılarıma eşlik etmesini gördükten sonra, aa evet ben sanırım doğru işi yapıyorum dedim ya.
Gördüğün en çılgın sevgi şekli ne oldu bugüne kadar?
Oo, en çılgın.
Ya bir sürü şey yaparız biz sevdiğimiz insanları biliyorsun belki sahnedelerse.
Sahnede genelde işte halk konserlerinde pankart açıyorlar. Bir tane çok ağlayan bir kız vardı, onu hatırlıyorum.
Aynur sen bizimsin.
Hatta sahneden inip onu sahneme çıkarmıştım.
Hmm.
Öyle yani.
Ağlayarak seviyorlar değil mi? Nasıl peki?
Mutlu oluyorlar tabii ki, o farklı bir duygu. Ben onları çok iyi anlayabiliyorum.
Hı hı.
Çünkü ben de aynı sevdiğim sanatçıları gördüğümde çok duygulanıyordum.
Ağlayarak sevdiğin kimler var senin?
Mesela ben Sezen Aksu ile karşılaştığımda nutkum tutulmuştu yani. Hiçbir şey de söyleyemedim. Hatta resim bile çekinemedim.
Hı.
Sadece çıkarken dedim ki size sarılabilir miyim dedim.
Hı hı.
Ve bayağı böyle uzun sarıldığımı hatırlıyorum. Sonra Ajda Pekkan'la yemeğe gittiğimizde de böyle, yani onları tabii ki çok seviyorum.
Böyle uzun mu sarılıyorsun hep? Yani seni bir kürk gibi dolaştırıyorlar mı?
<laughs> Keşke, keşke.
<laughs> Bu ne bu Aynur Aydın? <laughs> Güzel bir şey.
Yani ben isterdim Sezen Aksu benim yani kendi cebine koysun, beni gezdirsin. Çok isterdim.
Ya tabii canım. Peki şimdi piyasada ister istemez rekabet de var.
Hı.
İyi sesler de geliyor. Farklı şeyler de, farklı işler de yapılıyor. Sen Aleyna ile kankalığın devam ediyor mu? Aleyna Tilki ile.
Evet.
Güzel. Yani birbirinize alışveriş, fikirsel alışveriş, müzikal alışveriş. Bunlarda bulunuyor musunuz yoksa hani?
Bulunuyoruz. Yani fikir, ben mesela şimdi şarkı yaptığım zaman, o da yaptığı zaman dinletiyor.
Ha.
Ne düşünüyorsun?
Hı hı.
İşte klibi nasıl çekelim? İşte fikirler öyle, alışveriş her zaman oluyor. Çok, çünkü yeni bir beyin.
Hı.
Çok farklı ve fresh bir bakış açısı var müzik dünyasına. O da beni çok heyecanlandırıyor.
Nerede görüyorsun Aleyna'yı? Şimdi kendi soracağım. Sen kendini 10 sene sonra nerede göreceksin diye.
Ben Aleyna'yı ilk gördüğümde benim pardon, önce bir yerde karşılaşmıştık ama benim doğum günümde ben bir eğlenceye gittik.
Hı hı.
Oradan eve geldik ve evde bana şarkı söylemişti. O zaman anlamıştım yani dünya starı olacağını.
Olacak diyorsun. 10 yıl sonra nerede?
Çünkü farklı. Yani yeteneğin yanında aynı zamanda çok farklı ve gerçekten kalpten bizim ülkeden bir dünya starı doğacağına kalpten inanıyorum.
Kendinle. İnşallah. E peki o sen olsan bari?
Hiç fark etmez ki ha o ha ben.
Peki sen ne düşünüyorsun? 10 sene sonra kendini nerede görüyorsun sen?
Mutlu inşallah. Huzurlu ve mutlu. En önemli o.
Huzurlu, mutlu. Kariyer olarak?
Kariyer olarak bir planım yok açıkçası. Ben yarına bakıyorum.
Hı.
Bu sene çok güzel şarkılar hazırlıyorum. Ondan sonra güzel klipler çekmeyi düşünüyorum. Kafamda böyle yapmak istediğim, gerçekleştirmek istediğim böyle imajlar var. Onları yapacağım. Ondan sonra bakalım ne olacak.
Uğurlu sezonların var mıdır? Mesela hani kiminin totemi vardır. Ya yaza girerken bir tane şarkı yapacağım ya da atıyorum sonbaharda.
Yok. Ama benim bir astroloğum var. Ona tabii ki baktırıyorum. Yani rötar var mı?
Ne diyor? <laughs> Ne diyor? Merkür geri geri mi hala?
Bu sene çok güzel olacak diyor. Çok zengin olacaksın diyor.
Ne diyor ya?
Hı hı. Ben de dedim ki bademli buzları o zaman hazırlayalım.
Bademli buzları hazırlayan o güzel bir şeymiş ya.
Muz değil, buz.
Buz buz biliyorum ya, bademli buz.
<laughs> Bademli buz.
<laughs> Bu genç genç şeyleri bunlar. Bademli buzları hazırlayalım, çok zengin olacağım.
Evet. Evet.
Gerçek miymiş ya? Ya iyi mi yani?
Öyle görünüyor.
Ha. Şeyde
Yani yıldızlar öyle söylüyor.
Yıldızlar öyle söylüyor. Bu senin yılın olacak yani.
İnşallah.
Peki nasıl buluyorsun? Yani Türkiye'de yapılan müzikleri nasıl? Sen kimleri dinliyorsun?
Ben farklı ve güzel olan her şeyi dinliyorum. Mabel Matiz'i inanılmaz yaratıcı buluyorum. Ondan sonra eskileri hala çok dinliyorum. Yenilerden hepsini dinliyorum. Yani meslektaşlarımın aşağı yukarı hepsini dinliyorum.
Yine bu iş kolektif bir iştir yani, böyle düet yapmak istediğin ya bir araya gelsek çok değişik şeyler çıkabilir dediğin insanlar oluyor mu?
Evet. Var.
Hı.
Evet var.
Bir iki tane söyleseydin bari bize.
<laughs>
Sen de mi gizli mi kalacak?
Bir tane bir projemiz var. Onunla ilgili şu an konuşamam.
Hı hı.
Onun için bir olsun ondan sonra.
Tamam, bir sözleşmesi var. O yüzden suskunluk sözleşmesi dolayısıyla konuşamıyorum.
Evet.
Peki. Şimdi gelen şarkı Düşüne Düşüne. Düşüne Düşüne hızlı bir şey mi yoksa yavaş bir şey mi?
Slow. İlk defa Aynur Aydın'ın çizgisinin dışına çıkacak bir şarkı.
Hı, çünkü slow bayağı böyle net söyledi.
Çok slow, çok
Yani slow dedi.
çok samimi ve çok düz anlatan bir şarkı derdini.
Hı. Derdini, kendi derdini anlatıyor.
Aslında bir de kendinle mahkemeye giriyorsun, kendinle derdini anlatıyorsun. Yani ben ne yaptım, niye böyle yaptım?
İsmi de felsefik bir zaten. Yani filozof bir şarkıya benziyor.
Evet, evet.
Peki hiç baktın mı Aynur? Yani beni kimler dinliyor? Şu yaş profili daha çok seviyor, şunlar bilmem. Hiç öyle bir şey yapıyor musun? Ar-Ge bir çalışma, bir araştırma.
Yeni yaptık, evet.
Ha, yaptınız mı? Hı.
Benimkiler büyüdü artık.
Hı.
Benimkiler bayağı bir büyüdü.
Benim çocukları büyüttüm diyorsun.
Benim çocukları büyüttüm ben.
Hı hı. Ama yani yeni kuşak mecbur. Alttan bir talep gelecektir mutlaka.
Evet, tabii tabii.
Onlara yönelik de bir şeyler oluyordur.
Yani bir ortalama sanırım 12 ile 30 yaş grubu beni dinliyor.
12-30 fena değil ya.
Evet.
Ben hepsini alınca ortalamayı iki kuşağı
Evet. Ama 40-50 pek dinlemiyor.
40-50 içinde.
Sen dinliyor musun?
Ya ben dinlemiyorum çünkü ben o 40-50-50 plus'tayım hatta şu anda.
<laughs>
Yapar mısın bana da güzel bir şarkı?
Oldun mu 50?
Yok.
Evet işte düşüne düşüne bence tam senlik.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Ya ben bayılıyorum ya. Aynur'a bak ya, bana şarkı alıp gelmiş. Aynur Aydın konuğumuzdu, bakalım manşetlerde neler çıkartmışız. Sevgili kardeşim Aynur Aydın bu stüdyoda ilk kez konuk aldım ve dedi ki ben açıkçası çok böyle şarkı salladı diye konuşmayı sevmiyorum. Elimden geleni yaptım. Şarkı üretmeyi çok seviyorum. Ben hala yolun başında olduğumu düşünüyorum. Sevdiğim işi yapıyorum dedi ve devam etti. Bundan para kazanıyor ve hayatımı idame ettirebiliyorum. Ben yıllar sonra para kazanmaya başladım. Çok daha kolay diye tahmin ettim ama değilmiş. Bence her şeyin cevabı sevgi dedi ve devam etti. Sezen Aksu'yla karşılaştığımda nutkum tutulmuştu. Ajda Pekkan'la da yemeğe gitmiştim. Onları çok seviyorum. Sezen Aksu beni cebine koysun gezdirsin. Çok isterdim. <laughs> Çok zengin olacaksın dedi. Çok zengin olacağım. Buzlu bademleri hazırlayın. Aynur Aydın geliyor yani. Aynur çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Geldin, şeref verdin. Bahtı açık olsun. Düşüne Düşüne'yi özellikle bana yapılmış bir şarkı olarak dinleyeceğim, sana söz veriyorum.
Evet. Tamam.
Tatlısın. Aynur Aydın'a çok teşekkür ediyoruz. Gecemizi şenlendirdi.